Alanya, Türkiye'nin Akdeniz bölgesindeki Antalya iline bağlı bir turizm ilçesidir. İl merkezine uzaklığı yüz elli dört kilometredir. Alanya'nın iki bin yirmi üç yılı nüfusu üç yüz elli dokuz bin sekiz yüz doksan bir kişidir. Alanya, Antalya şehrinin Gazipaşa, Gündoğmuş ve Manavgat ilçeleriyle komşudur. Doğal, tarihi ve kültürel güzellikleri cömertçe sergileyen bu sahil ilçesi, turizm açısından da önemli bir rol oynamaktadır. Alanya'nın tarih boyunca Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı gibi imparatorluklar için Akdeniz'de önemli bir kale vazifesi gördüğünü de belirtelim. Kızıl Kule, Tersane ve Alanya Kalesi bu tarihi önemi yansıtan semboller arasındadır. Alanya'nın sıcak iklimi birçok sportif faaliyet ve kültürel etkinliğe elverişlidir. Turizm, özellikle bin dokuz yüz ellilerden sonra gelişmeye başlayarak ilçedeki en etkin iş kolu haline gelmiş ve bu durum bölgede nüfus artışını meydana getirmiştir. Alanya aynı zamanda yabancıların Türkiye'de mülk alımında da önemli bir paya sahiptir. Kent, bin iki yüz yirmi bir yılında Anadolu Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat tarafından ele geçirilmiştir. Kentin adını da Sultan Alaaddin'in şehri anlamına gelen Alaiye olarak koymuştur. Bugünkü kale, tersane ve hala ayakta duran yapıların birçoğu Alaaddin Keykubat tarafından yaptırılmıştır. bin dokuz yüz otuz bir yılında Mustafa Kemal Atatürk programında olmamasına rağmen Alaiye'yi ziyaret etmiş ve bu jeste karşılık da dönemin belediye başkanı Hüseyin Hacıkadiroğlu, Alaiye halkı adına ziyaret sonrası Atatürk'ün seyahat etmekte olduğu gemiye, Alaiyelilerin sevgi, saygı ve bağlılıklarını ileten bir telgraf çekmiştir. Ancak o zamanlarda karadan gemiye çekilen telgrafların tamamı Çanakkale üzerinden iletildiğinden, Atatürk'ün eline ulaşan telgrafta Alaiye'nin adı yanlışlıkla Alanya olarak yazılmıştır. Bunu fark eden Atatürk, Sultan Alaaddin'in şehrinin adının Alanya olarak değiştirilmesi talimatını vermiştir. Cumhuriyet döneminde Mustafa Kemal Atatürk'ün emriyle bundan sonra kent Alanya adını almıştır.